Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını oyuncularının hiç görmediğiniz kamera arkası fotoğraflarıyla karşınızdayız. Hiç görmediğiniz Seyran ve Ferit'in eğlenceli kamera arkasını sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkın'ın oyuncularının hiç görmediğiniz bu hallerini hemen sizlere de bölüşüyorum. İzlemede olan arkadaşlar, yepyeni görüntülerimiz gelecek. Setimizde neler baş veriyor dizimizin en son görüntüleriyle karşınızda olmaktayım. Yalı Çapkın'ın yepyeni olaylı görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Hepinize görüntüleri sizlere de sundum arkadaşlar. İzlemede kalın. Kanalıma geçip abone olursunuzsa sevinirim. İyi seyirler.